Selam arkadaşlar. Yeni aldığım cihazı size tanıtacağım. Şöyle Ttec marka, Ttec Boost marka. Daha önce biliyorsunuz Scooby 500 vardı bende. Artık onu sattık. Bayağı bir zaman oldu. Şimdi buna geçtik. Ttec marka, bilenler bilir. 350 watt. Söylenene göre 600 watt'a kadar çıkıyor. Evet, elimden geldiğince arkadaşlar bu videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü bayağı uzun videolar çekiyordum. Scooby 500'de de bazıları var sıkılıyordu videodan. O yüzden biraz kısa tutmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu cihazı yaklaşık 2 gündür aldım ben. Şöyle söyleyeyim, bu cihaz hakkında hiçbir bilgim yoktu. Bir iki tane video izlemiştim. O da tam da böyle bir ne bileyim iç açıcı bir video değildi. Bazı şeylerini anlatıyorlar, bazılarını anlatmıyorlar. İşte bazı şeylerini de şöyle söyleyeyim, parayla yapıyorlar. Tabii ki buna saygı duyuyorum. Herkesin kendi işi var. Ya buna bir lafım yok. Ama bunun dediğim gibi parayla yapılacak şeylerini de size söyleyeceğim. Yani bedavadan yapmış olacaksınız, öyle söyleyeyim. Bu cihaz işte sahip olanlar, bu cihaza sahip olanlar. Onlar da size söyleyeceğim. İşte söylenmeyen şeyleri var. Bunları mesela ben almadan önce de videolarını izlemiştim. Şimdi aldıktan sonra da bunlarda böyle bir sıkıntı var. Şöyle şu direksiyon kısmında böyle takırtılar oluyor, oynamalar. Şu gidon kısmında şuralarda bu katlama yerleri var. Buralarda takırtı tukurtu oluyor. Oralarda işte içeride vidaları falan var. Bazı şeyleri var. Onlar bazıları var öyle kullanıyor. Takırtı tukurtu yapıyor. Sonra diyor ki aldığımdan beri böyledir. Onları sıkmak lazım. Onları kontrol etmek lazım. En önemlisi de ben bir video izlemiştim de arkadaş bir tanesi bunun şeyini, en önemlisi de şudur. Şunlarda fren sistemi, bilmiyorum kampak mı diyorlar, ne diyorlar. Kapalı fren sistemi var. Bunu işte fren ayarını çoğu bilmiyor, yapamıyor. İşte buralarını ne bileyim açmak lazım. Şöyle böyle bunu bura açmaya gerek yok. Buradan çok basit fren ayarını yapabiliyorsunuz. Onların hepsini anlatacağım size. Tabii ki öbür videoda anlatırım onları size. <clears throat> Daha bu scooter'ın Genel özelliklerini anlatmıyorum. Zaten bilenler biliyor. Birkaç tane de videosu var zaten YouTube'da. Oradan da bakabilirsiniz. Ne bileyim işte bu kornadır, bu şeyidir, farıdır, işte bu gaz koldur. Şöyle böyle bunları anlatmama gerek yok. Herkes biliyor zaten. Alanları da var. Anlatmama gerek yok. Cihaz arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben aldığımda ne yalan söyleyeyim. Ben şöyle söyleyeyim. Scooby 500'de de mesela ne varsa yani ben her şeyi şey değil de ne bileyim işte doğruları söylüyordum ben orada da, yani yalan yok bende. Neyse scooter bir cihaz neyse onu söylerim yani. Bir eksiği şeyi varsa, artısı varsa onların hepsini söylüyorum yani ben işte yok bu burasında bir sorun var bunu söylemem, öyle bir şey yok. Her şeyi söylüyorum zaten öbür scooter videolarımda da her şeyi, neyi varsa neyi yoksa ne sıkıntısı varsa hepsini söylüyordum. Ben bu scooter'ı aldığımda 350 watt, hani 600 watt'a kadar peak falan diyorlar ya çıkıyor. Onlar boş verin. Onlar gerçekten hiç yani şey değil, yalandır. Bir scooter'da gücü neyse odur yani. 350 wattsa 350 watt'tır. Yani bu 600 watt'a kadar çıkıyor. Bu ben inanmıyorum. Bilmiyorum siz inanıyor musunuz? İnanmayın zaten. 600 watt'a kadar çıksa zaten ben şöyle söyleyeyim. 500 watt scooter kullandım. Madem 600 watt'a kadar çıkıyorsa mesela o yokuşta falan 500 watt'la çıktığım yokuşu mesela bu 300 watt 350 watt çıkmıyor yani. O yalandır yani. Bir scooter'da neyse 500 wattsa 500 watt'tır işte, 800 wattsa 800 watt'tır işte, 350 watt da işte 600'e çıkıyor da öyle bir şey yok. Yani 350 wattsa 350 ama şöyle söyleyeyim, gerçekten 350 watt'ın hakkını veriyor. Daha da yani üstün diyebilirim. Yani bunun rakiplerine bakarsanız 350 watt, hani cihazlara bakarsanız gerçekten güçlü cihaz, torklu cihaz. Gazı bastığında aniden kalkıyor yani seni bir geri itiyor böyle. Çok güzel, beğendim. Dediğim gibi en başta beğenmemiştim. Tabii bilmiyordum. Bu cihaz hakkında hiçbir bilgim yoktu. Bunu açtım abi, işte gaza bastım, sürdüm. Voltaj biraz daha düşüktü. Voltaj demeyeyim de 36 voltta zaten kullanıyorsun. Bunu şimdi sürdüm, 22-23 böyle gidiyordu en fazla. 25 falan yazıyor. 22-23 gidiyordu. Açıkçası bu da ben daha önce de 35-40 sürüyordum. Bunu da işte 22-23 gidiyor, sanki böyle bir koşar gibi oluyorsun. Ne bileyim beğenmedim. Açıkçası sevmedim. Ondan sonra biraz kurcaladım.
Kurcaladıktan sonra biraz da dediğim gibi yani bu scooterlar hakkında biraz deneyimliyim ben. Yani biliyorum bunların her şeyini biliyorum. Hani demin dedim ya, bu işte şuralarında bu takırtı tukurtu, yani ben şöyle söyleyeyim. Ben bu cihazlar hakkında biraz daha bilgiliyim, yani bu şeyleri yapabiliyorum. Kendim mesela ustayım. Şöyle scooter ustası değilim. Başka bir ustayım. Onu söylemeye gerek yok. Bu çok şükür yani elimden geliyor her şey. İşte bu lastiktir, patladığında kendim söküp takıyorum. İşte ne bileyim burasında bir sorun oluyor, onu kendim yapıyorum. Fren balata şeyini kendim yapıyorum. Bunları yani ben şey yapmıyorum, yani kenardan birisine şey yapmıyorum, götürmüyorum. Kendim hallediyorum. Hani bunları bilmeyenlere zaten bazı şeyler basittir. Onları öbür videoda zaten söyleyeceğim bunların hepsini. Kendiniz de yaparsınız yani. Bunları işte birine götürmeye, şey yapmaya, işte oraya buraya gitmeye gerek yok. İşte orada bazı yorumlar okudum. Bir diyor nasıl yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. İşte oradan diyor ki bir tanesi video çekmiş, işte diyor basıyorsun işte 35 gidiyor diyor, ben yapıyorum olmuyor. İşte onların hepsini söyleyeceğim, orada ayarları var. Bazı işte ayarlar var, onları yanlış söylüyorlar. Onlara gerek yok. Onları açıyorsun yani boştur o. Ama bazı ayar var, oradan açıyorsun ve buna şey atıyorsun. Ne diyorlar? Bunu sıfırlıyorsun. Hani şeyini kapatıyorsun. O hız şeyi var ya, işte yeni geldiğinde bunlar hız sınırı oluyor bunlarda. Söyleyemedim az önce, özür dilerim. Hız sınırı oluyor. Bu hız sınırını kaldırdığın zaman bunlar 35-40'a kadar çıkabiliyor. Şöyle göstereyim size kısacası, hemen videoyu kapatmalıyım. Yoksa uzun sürüyor bayağı. 3. viteste. Yani 42'yi gördü. 42 şimdi gördü ya, 42 şöyle söyleyeyim gitmiyor. 37 falan, 36 böyle üstüne binince, ağırlık basınca böyle gidiyor. 36 37 gidiyor. Yani maksimum 35'e falan ince böyle 35 yani gidiyor garanti. Şarjı da böyle %50'ye geldi mi işte şöyle söyleyeyim, bu işte yeşiller var ya bunlar, işte bu yeşiller falan gittiğinde de bir 30'a falan iniyor yani. 30'dan 28'den falan yani aşağı inmiyor, öyle söyleyeyim. 30 falan gidiyor. Böyle fulldayken şu bir tane bile gitse de yine de 35 falan gidiyor yani. Garanti 35-36 gidiyor, şöyle söyleyeyim. Gerçekten çok zevkli bir cihaz. Yani bu formatı attıktan sonra çok güçlendi. Güzel bir şey oldu yani. Sürüş zevki oldu.
Onları da öbür videoda hepsini anlatacağım. Şimdi videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun arkadaşlar. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Sonuçta az çok emek veriyoruz.